Arkadaşlar merhaba. Orijinal ayet matematik soru bankasını çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dizilerde test 4 bölümünü çözeceğiz. İndirgemeli diziler kazanım düzeyindeki testlerimiz olacak arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden isterseniz haydi başlayalım birinci sorumuzla. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzda demiş ki bir AN dizisinde A2 7 olarak vermiş. AN artı 1 ile eşittir AN artı 1 demiş. Yani şöyle arada aslında bir bağıntı vermiş arkadaşlar. Bizim burada bu bağıntıyı kullanabilmemiz lazım. Nasıl biliyor musunuz? Genelde ben fonksiyonlar anlatırken de fonksiyonlarda f'leri bir tarafa toplayın diyordum. Burada da aynı şekilde arkadaşlar diziler konusunda da bu dizilerin yani genel terimleri bir tarafa toplamamız lazım. Yani ben bunu karşı tarafa attığım zaman şöyle bir sonuç gelir. a n artı 1 eksi a n diyorum. Eşittir ne olmak zorunda? 1'dir. Şimdi bu bizim ana kalıbımız. Ben 2'den başlayarak sırasıyla 10'a ulaşana kadar aslında soruya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar en yerine ben burada hemen 1 vererek başlıyorum. Bak n yerine 1 verdiğim zaman aslında şöyle bir durum oluşuyor. Burada a2 eksi a1 eşittir 1 olur. Peki n'e 2 verip devam etsem n'e 2 dersem buraya yani şuraya 2 yazdığımı düşünün. a3 eksi a2 eşittir 1 olur. Ya dikkat ederseniz bu sefer şöyle bir sonuç geliyor. Ya ben a2'yi biliyorum ama burada a2'ler birbirini götürüyor. a1'i bilmiyorum gibi bir sonuç geliyor. O yüzden arkadaşlar genelde bakın bu soruların genelinde eğer size A2 verdiyse n e 2 diyerek başlayın. Hani farklı durumlarda var ona bir şey demiyorum ama N'e 2 diyerek başlarsanız hiç problem olmaz. Hani genelde orada a 1i verir soru içerisinde ama hani bu tarz sorularda bazen A2 veriyor bazen A3'ü bazen A4'ü veriyor. Şimdi birkaç tane biraz sonra da çözeceğiz. E orada da arkadaşlar bu dediğim işlemi yapın tamam mıdır? Yani ben öncelikle N'e 2 vererek başladım. N2 e verdiğim zaman az öncekinden de çıkartadım. Orada problem yok. Hemen A2'yi yerine yazar. A1'i bulurdum ama gerek yok. Şimdi N2 e verdiğim zaman oldu. N e şimdi 3 vererek devam ediyorum. 10'a kadar böyle devam edeceğiz. N3 e verirsem burası ne olacaktır? Hemen şöyle yazalım. A4 eksi diyorum. A1 pardon 3 verirsem A3 olur. Eşittir 1. Sonra yine devam edeceğiz. Bu N3 e verdik. N4 e verdiğim zaman A5 eksi A4 eşittir 1 nokta nokta. Şimdi benim onu elde etmem için n'e kaç vermem lazım en son? 9 vermem lazım ki burada A10 eksi diyorum A9 eşittir 1 olsun. Yani en yerine en son şurada 9 verdiğimi düşünün. Her yerde tabii ki verdik. Peki ben bunları taraf tarafa toplasam. Şurayı taraf tarafa topladığım zaman. Şuradan artı A3 eksi A3 artı A4 eksi A4 bunların hepsi birbirini götürecektir. Yani bunlar da birbirini götürecek. Ve en son durumda dikkat ederseniz burada bir tane A10 eksi şurada da bir A2 kalacak eşittir. Peki birlerden kaç tane oldu? Ya şöyle yapabilirsiniz bak. 2'den 9'a kadar zaten toplamda 8 tane sayı var. Hani 1'den 9'a kadar olsa 9 olurdu ya. 2'den 9'a kadar toplamda 8 tane sayı vardır. O zaman burada 8 tane 1 var demektir. Yani toplamı da 8 yapacak. Şimdi A2 7 bulduğum için arkadaşlar onu da götürüp hemen yerine yazalım. A10 7 eşittir 8'den dolayı -7'yi karşı tarafa attığımızda buradan A10 sayısının 15'e eşit olduğunu buluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Haydi geçelim hemen ikinci örneğimize. Şimdi burada demiş ki a'nın dizisinde a1 20 ve a n artı 1 eksi, e, eşittir a n eksi n demiş. Yine aynı soru tarzı arkadaşlar bakın. Şurada ben bunu bu karşı tarafa atıyorum. a n artı 1 eksi diyorum. a n eşittir eksi n. Bu kalsın yani kenarda. Peki burada yine değerler vereceğiz. a 1 verdiği için n'e 1 vererek başlıyorum. n'e 1 verirsem a1 e, pardon a2 eksi a1 olacaktır burası. Eşittir dedim. Eksi 1 n'e 2 vererek devam ediyorum. n eşittir 2 için a3 eksi diyorum. a2 eşittir. eksi 2. Nokta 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 a10'u elde etmek için de n'e bu sefer de 9 veriyorum. n'e 9 verdiğim zaman burası a10 eksi a9 yapacaktır. Eşittir dedim. Eksi 9. İşte bunları yine taraf tarafa topladığımızda bakın arkadaşlar. Artı a2 eksi a2 artı a3 eksi a3. Yani şunlar hep birbirini götürecek ve en son durumda A10 eksi. Burada da dikkat ederseniz A1 kalacaktır. Ve eşittir. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'dir. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Yani dolayısıyla 45 gelecektir. Tabi eksi olduğu için eksi 45. E, A1'in de zaten ben 20 olduğunu biliyorum. Onun yerine de götürüp bakın arkadaşlar burada hemen şurada 20 yazarsam. A10 eksi 20 eşittir. Eksi 45 artı 20 diye gideceğinden dolayı Bizim A 10 sayımız eşittir diyorum. Şuraya artı 20 eklediğimi düşünün. Eksi 20 5 yapacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir. Umarım burada da problem yoktur. Haydi geçelim arkadaşlar 3. örneğimize. Şimdi bir A n dizisinde A 4'ü vermiş. Şöyle bir bağıntı vermiş. 34'ün ne olduğunu soruyor. Şimdi az önce de bir tane soruda demiştim ya arkadaşlar. A1 dediği zaman 1 ile başlayın. 2 dediği zaman 2 ile başlayın. Şimdi burada 4 dediği için ben 4'ü e elde edecek şeyi vermem lazım aslında. Bakın. Ben burada ne yapmak istiyorum? N yerine 4 vererek bir başlasam. N yerine 4 versem. Hani olmasa 3 de verebilirsiniz. Yani bir önceki bir sonrakini verebilirsiniz. Yani her soru için kalıp bir şeydir bu demiyorum ben. Hani olmadığı zaman ben hemen üstüne bir tane hatta bak şurada boşluk bırakayım. Olmazsa N yerine 3 yazacağım. Hani o götürürse işime yaramazsa o zaman bir tane daha yazacağız. Şimdi bak N'e ben 4 vererek başlıyorum. N'e 4 verdiğim zaman... Burası A5 bölü A4 yapacak. Eşittir diyorum. Şurada 4 verdiğim zaman 7 bölü kaç geldi arkadaşlar? 6. Devam ediyorum yine aynı şekilde. N'e 5 verirsem biraz uzatacağız burayı. N'e 5 verdiğim zaman A6 bölü A5 eşittir. Buraya 5 yazdığım zaman bu sefer de 8 bölü buraya 5 yazdığım zaman 8 bölü 7 eşittir. Nokta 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 tabi hepsini yazmayacağız. Şimdi 34 elde etmek için N'e 33 veriyorum. N'e 33 verdiğimde A34 bölü diyorum. A33. Yani 33 verdiğim zaman şöyle birazcık görünsün. Eşittir dedim. Bakın arkadaşlar buraya 34 verdiğim zaman topladığımda 37 nokta nokta diye gelsin. Bölü diyorum. E, 33 verdiğimde burası kaç? Pardon 34 vermiştim. 33 vermiştim. Özür. Bak yanlış yazdık. Bir tane yanlış yazınca soru gidecek arkadaşlar. Şuraya tekrar dönüyorum. 33 verdiğimde burası 36 olacak. Şuraya 33 verdiğimde burası da 35 olacak. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Ya bunlar da taraf taraf arkadaşlar toplama işlemi yapamazsınız. Bunlar da taraf tarafa çarpma işlemi yapılır. Yani ben bunları taraf tarafa çarptığımda bakın şöyle bir sonuç elde edeceğiz. A5 bölü A4 çarpı A6 bölü A5 çarpı nokta nokta diyelim. Ben de o çünkü onlar zaten birbirini götürüyor. Nokta nokta şeklinde devam edelim arkadaşlar. Ee, A34 bölü A33 eşittir. Bakın 7 bölü 6 çarpı 8 bölü 7 çarpı nokta nokta 36 bölü 35 yani en son durumda böyle geldik. Şunlar birbirini götürdü. Bunlar birbirini yani çaprazlama bir şekilde birbirini götürecek ifadeler yakaladım. En son durumda burada A34 bölü burada da A4 kaldı eşittir. 7'ler gitti 8'ler gitti 35'ler gitti 36 bölü 6'dan burada da son durumda 6 kaldı. Buradan A4'ün 2 olduğunu bildiğim için hemen arkadaşlar şunun yerine 2 yazıyorum. Bu 2'yi de karşı tarafa çarpma olarak attığımda A34'ün buradan 12'ye eşit olduğunu bulduk. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim arkadaşlar dördüncü örneğimize. Şimdi bir AN dizisinde A1'i vermiş. Şöyle bir bantı vermiş. Bak çarpım durumunda verilen ifadeleri bölüm durumunda karşı tarafa atarsınız. Yani burada her tarafı öncelikle AN'e bölmeniz lazım. Şöyle her tarafı AN'e böldüğüm zaman burası şöyle oluyor arkadaşlar. AN artı 1 bölü AN eşittir N oldu. Bundan sonra bu kalıbı gördüğünüz yerde taraf tarafa çarpma işlemleri aklınıza gelmesi lazım. N'e 1 vererek başlayacağım 15'e ulaşacağım. N'e 1 verdiğim zaman orası A2 bölü A1 eşittir 1 oldu. N'e 2 verdiğim zaman bakın şu N eşittir 1 için yazdım. N eşittir 2 için devam ediyorum şimdi. A3 bölü A2 eşittir 2 oldu. Nokta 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 N'e 14 verdiğim zaman A15 bölü A14 eşittir dedim. Orası da 14 yapacaktır. Bunları taraf tarafa çarptığımız zaman. Bak burada taraf tarafa çarpma yaptık. Taraf tarafa çarptığımız zaman şurada yapalım o çarpma işlemini. A2 bölü A1 çarpı diyorum. A3 bölü A2 nokta nokta nokta. A15 bölü A14. En son durumda böyle oldu. Tabi 1'den 14'e kadar olan sayıların çarpımı da zaten 14 faktöriyeldir. Bunu da yazmış oldum. Buradan A2'ler birini götürdü. A3'ler A5'ler onların hepsi birini götürecektir. En son durumda. A15 bölü A1 kaldı eşittir diyorum. 14 faktöriyele ki zaten A1 1 olduğu için paydadaki 1'in bir önemi yoktur. Demek ki bizim A15 dediğimiz sayı 14 faktöriyele eşitmiş arkadaşlar. O da C seçeneğidir. Hemen geçelim arkadaşlar burayı da. 5. örneğimize gelelim. Şimdi gerçek sayılar dizisi olmak üzere demiş. Ee, burada a vermiş. Bak ben a yine bir tarafa toplayacağım. Diğer de ifadeleri de bir tarafa toplayacağım. Yani bunu bu tarafa atıyorum. Şu ikisini de karşı tarafa gönderiyorum. Şöyle oldu. a n artı 2. Eksi diyorum a n. Eşittir n eksi 1. Bu bizim ana kalıbımız. Yani bunun üzerinde işlemler yapacağız. a 10'u 20 olarak vermiş. a 2'yi soruyor arkadaşlar bu sefer de. Ee, şimdi yine taraf tarafa toplamalar falan yapabilirim ama burada şuna dikkat etmeniz lazım bakın şunu bir söyleyeyim arkadaşlar burada n artı 2 var burada n var diğerlerinde az önce dikkat ederseniz n'e n artı 1 de böyle ardışıktı değil mi n n artı 1 ama burada n n artı 2 var yani aslında burada aradaki fark 2'dir biz değer verirken böyle sırasıyla vermeyeceksiniz. Bu sefer ikişer ikişer arttırma ya da ikişer ikişer azaltma yapacaksınız. Az önceki sorularda bu n'lerin farkı 1 olduğu için yani o indeksler farkından bahsediyorum. En, artı 2'nin en artı 2'si var ya n artı 2'si bir de n'si var. Onlar arasındaki fark 2 ise burada bizim değer olarak arkadaşlar ikişer ikişer arttırma ya da ikişer ikişer azaltma yapmamız lazım. Ki zaten 10'dan 2'ye ulaşmak için azaltma yapmak lazım hani mantıklı olarak düşünürsek. O zaman n'in 10 olması için ben n'e 8 vererek soruya başlıyorum. Bakın arkadaşlar n'e 8 vererek soruya başlarsam. Burası a 10 eksi diyorum a 8 eşittir 8 eksi 1'den 7. N'e bu sefer 6 veriyorum. Bakın ikişer ikişer azaltıyorum dedim. N'e 6 verirsem A8 eksi A6 eşittir. 6 verdiğim zaman burası 5. N'e 4 veriyorum bu sefer. A 6 eksi A 4 eşittir 3 yapması lazım. ne? 5 ver, pardon 2 verdiğimiz an azaltıyoruz. A 4 eksi A 2 eşittir arkadaşlar. 2 verdiğimiz an orası da 1 olacak. Peki ben bunları taraf tarafa toplasam. Şu artı eksi A 8'ler A 6'lar A 4'ler birbirini götürür. Ve son durumda dikkat ederseniz şöyle yazalım. Burada A10 eksi burada da A2 kaldı eşittir. Bunları da topladığım zaman 12, 15, 16 yani bu işlemin sonucu da 16'dır. Peki burayı aldım bu tarafa. A10 dediğim sayı 20 olduğu için 20 eksi A2 eşittir 16'dan. Bunu oraya 10 oraya attığım zaman A2 sayısının 4'e eşit olduğunu buluruz. Yani cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim 6. örneğimize. Şimdi. Bir AN dizisinde en büyüktür 1 olmak üzere olduğuna göre demiş. AN dizisinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Yine aradaki farklar 1 olduğu için birer birer arttırma ya da azaltma yapacağız. Ama bu sefer bizim AN'e ulaşmamız lazım. Bunun için arkadaşlar A3 ile başlayacağız. Bakın N'e 3 vererek başlıyorum. Aynı yerde 3 vererek başlayacağım. Tabi önce ben bunu bu tarafa bir atmak istiyorum. AN artı 1 eksi AN eşittir eksi 3 soruya böyle devam edeceğim n'e 3 verdiğim zaman yani şurada n yerine 3 yazdığım zaman burası a4 eksi diyorum a3 eşittir eksi 3 devam ediyorum n'e 4 verirsem a4 eksi e, pardon n'e 4 verirsem 5 a5 eksi a4 eşittir eksi 3 yani orası hep zaten sabit geliyor nokta nokta a n'i bulmak için arkadaşlar n'e bakın a n'i bulmak için n'e yani en son en yerine yine aynı şekilde n-1 yazıyorum. n-1 yazarsam burası aynı olur. Çünkü Bak şuradan hemen göstereyim ne demek istediğimi. Hatta şurada yazayım arkadaşlar. Bak daha güzel olur. Şurada. E, hatta şunu kullanalım. Bak arkadaşlar şuraya ben n-1 yazarsam. n-1 artı birden. Burası ne olacaktır? n'e dönecektir. Anlatabildim mi? O yüzden ben n yerine n-1 yazıyorum. Yani buna dikkat edin. O yüzden şöyle yazarsam. A, n yerine n-1 yazarsam. a n eksi. Şurada n-1 yazdığım zaman a n-1 eşittir yine eksi 3 oldu. Ben bunların hepsini taraf tarafa topladığımda şu a4'ler a5'ler böyle çaprazlama bir şekilde birbirini götürecek. Ve en son kalan şey burada a n yukarıda da a3 kaldı. Eksi a3 eşittir. Eksi 3'ten kaç tane var peki burada onu bulalım arkadaşlar. Şimdi buradan 4'ten n'e kadar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bakın 4'ten n'e kadar son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı birer birer artıyor zaten artı birden n eksi 4 artı 1 yani n eksi 3 tane terim vardır. Dolayısıyla bunlardan n eksi 3 tanedir. Yani eksi 3'ü n eksi 3 ile çarparsam eksi 3'en artı 9 yapar. Yani bunun karşılığı eksi 3'en artı 9 bu önemli çünkü denklemi oluşturan şey o olacak zaten. E, A3'ü de 8 olarak bulduğum için eksi 8'i de karşı tarafa artı 8 olarak gönderirsem a n ifadesi eksi 3 n artı 17'ye eşittir deriz arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneğidir. Haydi geçelim 7. ve bu e, yok bu testin son sorusu değilmiş bir son sorusu gibi zannettim. 8. örneğimizde varmış. Problem yok. Şimdi arkadaşlar bakın yine ben burada a n'leri bir tarafa toplayacağım. Bunu yapmak için önce şu iki karşı tarafa atıyorum. 2 çarpı a n artı 1 eşittir 1 artı 2 a e. bunu bu tarafa attığım zaman 2 an artı 1 eksi 2 an eşittir 1. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman an artı 1 ile an'in farkını 1 bölü 2 olarak buluruz. a 2 verdi a 20 istiyor. O zaman n'e 2 vererek arkadaşlar değer olarak başlıyoruz. n'e 2 verirsem a 3 eksi a 1 eşittir 1 bölü 2 olur. Pardon 2 verirsem 3 eksi 2 olur. Güzel. n eşittir 3 verirsem şuraya 3 verdiğim zaman a 4 eksi a 3 eşittir yine 1 bölü 2 olur nokta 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 n'e 19 verirsem eğer aynı yerde a20 eksi a19 eşittir 1 bölü 2'yi elde etmiş olurum. Peki bunların hepsini ben böyle taraf tarafa topladığımda şunlar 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 hep birbirini götürecek. Yani bu tekrar çaprazlama götürecek. En son a20 eksi burada a2 kalacak eşittir diyorum. Peki 1 bölü 2'lerden kaç tane var burada? Yine son terim eksi ilk terim yapalım. Mesela 3'ten 20'ye son terim eksi ilk terim Bölü artış miktarı artı 1. Yani 17 artı 1'den 18 tane terim vardır. 18 tane 1 bölü 2 var. O zaman 18 çarpı 1 bölü 2'den bu işlemin sonucu 9'dur. Ee, biz burada A2'yi de zaten 3 olarak biliyoruz. Bakın onu da şu tarafa yazalım arkadaşlar. İşlem sonucunu getirelim. Ee, şöyle yazalım hatta. A20 eksi diyorum. A2 yerine 3 yazdım. Eşittir 9'dan. Buradan A20 sayısının 12'ye eşit olduğunu buluruz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Geçtim arkadaşlar. Bu testin son sorusu 8. örneğimize. Gerçek sayı dizisidir. Tamam. Ve eşitliği veriliyor. A1 ile A10'un toplamı 50 olduğuna göre demiş. A5 artı, A3 artı, A5, A7, A9 hepsinin toplamını sormuş. Ee, şimdi arkadaşlar N'e 1 vererek başlayalım. A1'i kullanacağımızdan dolayı N'e 1 vererek başlayalım burada. Bakın N e eşittir 1 için. Şurada götürüp direkt yazıyorum. Zaten toplu bir halde. A2 şuraya 1 verirsem Eksi 1 artı 1'e döner. Şuraya 1 verirsem artı A1 olacak. Eşittir. Buraya 1 verirsem 2. Direkt üzerinde yazıyorum. 2 vererek devam ediyorum. Ben buraya 2 verirsem burası A3. Şuraya 2 verdiğim zaman tek kuvvet olduğu için eksi olması lazım. Buraya 2 verirsem eksi A2 eşittir diyorum. Buraya 2 verdiğim zaman da karşılığı 4. Bir tane daha görelim. 3 verdiğim zaman burası A4. Buraya 3 verirsem burası N artı 1'den dolayı yani 3 artı 1'den dolayı 4 artı yapacaktır. Dolayısıyla ben buraya 3 verirsem arkadaşlar... Burası da artı A3 eşittir diyorum. 6. Zaten bura ikişer ikişer artıyor. Burada bir eksi bir artı şeklinde gidecek muhtemelen. Yani 4 verdiğim zaman A5. Burası eksiye dönecek. A4 eşittir 8 şeklinde devam ediyor. Ha, biz bunu ne kadar devam ettireceğiz? Ee, en son 10'a gelene kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Hani nokta nokta diyelim tamam mı? Eksi artı olayını zaten gördük. Çiftlerde eksi oluyor. Teklerde artı oluyor. Ha, bu tarafın hepsi artı ona bir şey demiyorum. Ama mesela ben burada en en son kaç vermem lazım? 9 değil mi? 9 verdiğim zaman A10, 9 verdiğimiz zaman şöyle diyelim. Burasının yanında ne oluyor? A9 oluyor doğru mudur? Yani 9 verdiğim zaman burada 9 oluyor. Teklerde artı olduğu için burası artı eşittir. Zaten en son durumda 9 versem 18'e kadar gelir. Ben bunları taraf tarafa topladığımda. Bakın burası önemli. Artı A2 ile eksi A2 birbirini götürür. Artı A4 eksi A4 birbirini götürür. Burada A6 olacaktı. Burada eksi A6 olacaktı. Yani bunlar da yani çift olanlar hep birbirini götürecek. Ama tek olanların hepsi burada kalacak ki zaten soruda da hep tekler kalıyor dikkat ederseniz. Yani çiftlerden bir tek şu A10 kalıyor. Çünkü bu tarafa yazmadığımız için o götürmeyecektir. O halde arkadaşlar hepsini topluyorum. Bak A10 kaldı. Artı A1 kaldı. Artı A3'ten 2 tane. 2 tane A3. A5'ten de 2 tane yani her birinden ikişer tane. 2 iki tane A5, 2 tane A7 ve 2 tane de A9 kalacak. Yani o teklerden ikişer tane kaldı. Ve bu toplamın sonucu kaç olacak? 2'den 18'e kadar olan çift sayıların toplamında 18'i 2'ye eşitlersem n buradan 9 yapacaktır. n çarpı n artı 1. Yani 9 çarpı 10'dan bu işlemin sonucu da 90 olur. Yani bu eşitliğin sonucunda arkadaşlar 90 bulmam lazım. Şöyle yazmış olayım. Orası tam gözükmüyor. Evet şöyle 90. Sıkıntı yok. Biraz sonra hemen de altına devam edeceğim zaten. Bakın arkadaşlar. A1 ile A10'un toplamına kaç yazacağız biz? 50. Yani bunların toplamı zaten 50. Şunu da iki parantezine alsam. A3 artı A5 artı A7 artı A9'u elde ederim. Eşittir 90 dedim. Buradan 50'yi karşı tarafa atarsam iki parantezinde A3 artı A5 artı A7 artı A9 Eşittir diyorum 40'a yani eksi 50 diye gider orası 90'dan çıkartırsak da arkadaşlar şöyle bir tane göstereyim evet ee, her taraf ikiye böldüğüm zaman orada herhalde bir ufak bir görünmüyor arkadaşlar da ama orayı anladığınızı düşünüyorum ya şunlar hemen yazıyorum 20 yani kısaca arkadaşlar bu şekilde 20 olarak buluruz. Yani dediğim gibi şurada sadece yazmak dışında ekstra başka hiçbir şey yapmadık arkadaşlar soru içerisinde. Umarım burası da anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar bu test burada kalıyor bildiğim kadarıyla. Sonra diğer testte yani burada sadece indirgeme ile alakalı 8 tane var. Test 5 bölümünü zaten bir sonraki videomda çözmüş olacağım. Sevgili arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.